Eğlence T V hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hilal. Bugün sizlerle uzun zaman çekmek istediğim bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle takı dolabında ne var size videosunu çekeceğim. Daha doğrusu karşınızdayım diye gelirken çok saçma olur. Her neyse. Arkadaşlar takı dolabım böyle benim boyumda bir şey üstü gözükmüyor fazla. Şöyle. Hatta dursun. Yukarısı da gözüksün. Böyle bir dolap, beyaz, aynalı bir dolap. Boydan boya. Şimdi e, içini göstermeye başlıyorum. E, çok uzatmak istiyorum çünkü uzun bir video olacak. Eminim çünkü en az on iki on üç dakika sürer yani bu video, rahat on iki on üç dakika sürer. Her neyse, ilk başta arkadaşlar burada ojelerim bulunmakta. İlk cep mi diyeyim, ilk raf mı diyeyim, ilk bölüm mü diyeyim. Yukarıdan başlamam gerekiyor ama ben buradan başlayacağım çünkü burada daha çok eşya var. Yukarıdakiler genelde takı olduğu için. Her neyse. Burada iki tane Bim'in ojesi bulunmakta arkadaşlar. Şöyle babaannem almıştı bize.
Created with free version for non-commercial use.
Biri e, koyu kırmızı, biri de e, gül kurusu mu diyeyim, böyle pembeyle morun karışımı bir renk. E, burada iki tane Oriflame'ın ojesi var arkadaşlar. Bunları annem almıştı bize. E, şu pembe kurudu kuruyacak. Hatta şey bayağı kötü olmuş. Kurumuş hatta bu. Burada mor var. Morun rengi de böyle bir şey. Aslında daha koyusu ama e, kuruduğu için böyle olmuş. Pembenin rengi ise Allah Allah. Ama pembe yeni gelmiş. Hayret. Çok güzel. Ama kokusu biraz kötü. Yani her ojenin kokusu güzel ki zaten de. Benim aslında küçükken daha çok ojem vardı arkadaşlar. on sekiz yirmi tane falan vardı. O zaman da bir lira iki liraydı. Şimdi olmuş öyle beş lira dört lira. Şöyle bir renk pembenin yanar döner ama şu anda morla karıştığı için farklı ve rengi fazla belli olmuyor. Bir tane de ovada sarı ojesi var. Bu da kurudu galiba. Bilmiyorum yani. Yani kurumuş gibi. Her neyse. Şimdi diğer raftan devam ediyorum. Böyle böyle gideceğim arkadaşlar. Şimdi şuraya geçeceğim. Buradan buradan böyle gideceğim. Hem de böyle bir asır videosu gibi bir şey aslında. Bir tane de böyle kolonya var arkadaşlar. Bu gül kolonyasıydı normalde. Ben içine portakal kabuğu bir de nane ekledim. Böyle hani na-, mentol gibi bir koku ekledim. Ve çok güzel bir kokusu olmuştu. Onu da buraya koyuyorum. Şimdi arkadaşlar buraya geçiyorum sıra. Ee, burada arkadaşlar benim makyaj fırçalarım falan var. Göstereceğim şimdi. Burada bir tane Hint kınası var arkadaşlar. Hint kınası çok berbat. Bu kadar çok kötü. Siyahtı da ve gerçekten çok berbat yani. Sanki suyun içine boya eklemişler ve bana böyle satmışlar. Çok kötü. Ben kırmızı istemiştim normalde. Kırmızıyı da bulamayınca bunu vermiş adam bana. Bilmiyorum yani. Ben kırmızı demiştim öyle hatırlıyorum ama adam bana bunu verdi. Gerçekten de berbat yani. yedi sekiz lira mı ne vermiştim. Atmak istemiyorum çünkü paramın ziyan olacağını biliyorum. İade edemem çünkü açtım falan. Açmıştı falan yani iade etsem günah olurdu. Adamın da aklına girmiş olurdu. Ama E, çöpe atmayacağım çünkü paramı boşuna çöpe atmam.
Created with free version for non-commercial use.
Şey yapabilirim belki. Kağıda resim falan yaparım bilmiyorum yani. Buzdolabına mı koymadım, e, dondurucuya mı atmadım yani. Bayağı öyle şeyler oldu. Uzun zamandır da kullanmıyorum yani. Yani su gibi bir şey.
Şimdi şey e, makyaj fırçalarıma geçiyorum sıraya. Ay, neyse. Burada arkadaşlar burası kırık bunun. Bu kalem kutu arkadaşlar, biliyorsunuzdur hepiniz. Geçen sene falan çok modaydı bu dördüncü, üçüncü sınıftayken falan da. Neyse. Şimdi arkadaşlar burada bir tane güllü anahtarlık var. Burada şimdi rozetlerim falan var. Böyle bir güllü anahtarım var. Anahtarlığım. Kullanmadım hiç bunu. Böyle arkadaşlar bunları fazla ayrıntı göstermeye gerek yok bence. Ee, burada böyle gömlek falan takılan elbiselerde falan kullanılan rozeti gibi mi? Şöyle süsler var diyeyim ben. Rıfat budur bağırıyor. Böyle eşarbı falan takıyorlar bazen düğündeyken. Şurada var. Bu da benim e, okula ilk geçtiğim zamanki rozet. Hilal Kaya ve okuyorum artık öyle bir şey. Öğretmenimiz yaptırmıştı. Ve burada da Hint kınası şekilleri var. Açmak istemiyorum çünkü yapışmış falan filan. Hiç uğraşmak istemiyorum arkadaşlar kısacası. İşte burada böyle rozetler diyeyim ben size. Rozetler bunlar işte. Kapatıyorum. Ön tarafa geçeyim. Ön tarafta da makyaj fırçalarım var. Ee, şöyle şöyle aslında bu far Yağmur vermişti bana. Ama ben onu ruj olarak kullanıyorum. İçine ruj koymuştum ve dudak nemlendiricisi koydum ve gerçekten de çok güzel. Yani böyle rahat sürülüyor. Lips Coke, Lips Coke diyorlar sanırım. Sonra böyle bir alnlık fırçası var. Büyük, her klasik yani fırçalardan. Sonra kirpik fırçası var. Maskara fırçası da diyebiliriz aslında. Sonra bir tane hmm, ben şuralara sürüyorum böyle kaş altı fırçası diyorum ben. Aslında normalde kaş fırçasıymış galiba bildiğim kadarıyla. Bu da arkadaşlar dudak fırçası olarak kullanıyorum böyle şu hmm, rujlar için. Bazen de far için de kullandığım oluyor. Bu da böyle arkadaşlar aslında rimel çekmek için ama ben böyle küçük ayrıntılar çizmek için kullanıyorum. Ve uzun zamandır da makyaj yapmadığım için kullanmıyorum aslında hiçbirini.
Created with free version for non-commercial use.
Sonra arkadaşlar burada böyle minik minik şeyler var. Far, makyaj far fırçaları. Hmm, bunlar minik minik. Her şey far, makyaj şeyleri falan çıkmış. O yüzden böyle minik minikler. Sonra arkadaşlar burada da e, bir saniye çıkmadı. İki tane göz kalemim var. Biri e, kahverengi, biri de mavi. Sonra arkadaşlar bunları çok sık kullandığım böyle simli far diyeyim ben size. Çok güzel böyle simli şeyler var. Bunlar benim büyük makyaj setimde çıkmıştı. Hatta galiba e, onu gösteremeyeceğim çünkü bayağı büyük ve kırık falan. O yüzden her taraf batar. Bu arada arkadaşlar bu video iki part olabilir çünkü bayağı uzun sürdü sanki. Burası bir part olur. Burası ikinci part falan olabilir yani. Öyle söyleyeyim ben size. Biri böyle gri simli, biri sarı simli, biri de böyle beyaz simli bir şey. Çok kullanıyorum ben bunları genellikle. Düğünlerde falan genellikle kullandığım şeyler bunlar. Ruj olarak da kullanılabilir aslında böyle dudak parlatmak için. Ama ben genellikle göz için kullanıyorum. Dudaklarıma zarar vermek istemiyorum. Burada da gene bir far allık fırçası var. Burası sıkışmış böyle olmuş. Sonra gene iki tane göz kalemi var. İkisi de siyah. Bu da kalemi miydi? Yok, göz kalemi. Bu da kırmızı siyah. Böyle bir kalem. Kapakları kendilerinden büyük. Neyse. Bu da bitti, bu, bu kadardı.
Şimdi diğerleri daha kısa kısa şeyler aslında. Hani fazla onların üzerinde durmayacağım. Burada arkadaşlar bizde sabunlar var. Melike sabun koleksiyonu gibi bir şey yapıyordu bir aralar. Böyle iki üç tane sabun var. Fazla göstermem gerek yok. Bu da ben, ben de örmüştüm bu arada bu şeyi. Cüzdan olarak da aslında da ben bunları bunun içine koymak için kullanıyorum. Koydum gitti. Sonra buradayız. Burada bir tane e, işte kapatınca böyle şeyler, sesler çok çıkıyor. Burada arkadaşlar tırnak sticker var. Çok güzeller ama e, bunu kullanmak için beyaz şeffaf oje kullanmanız lazım.
Created with free version for non-commercial use.
Ben de şeffaf oje olmadığı için sarıyı kullanıyordum ama fazla belli olmuyorlar aslında. Ama siz alırsanız da bence şeffaf ojeniz olması gerekiyor. Bir tane böyle arkadaşlar farım var. E, halam vermişti bunu Melike'ye. Farımız var daha doğrusu. Burada anlık ve e, pudralar var. Burada da farlar var. Fazla gösteremiyorum, dökülecekler çünkü. Burada bir tane de fırçası varmış. Evet, burası da bitti. Çok az kaldı arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla. Burada da böyle çorabım ikili <laughs> e, pijamam kısa olduğu için giymiştim. Buradan sonra buraya geçeceğim. Böyle arkadaşlar bileziklerim var. Böyle çok süslü bileziklerim. Halam vermişti bunları. Şu çok güzel. Ben bunu çok seviyorum böyle bir e, bilezik. Sonra arkadaşlar böyle bir bilezik var. Bunu da Rana ablam vermişti sanırım. Yani bir akrabamız vermişti. Adını fazla hatırlamıyorum ama. Şöyle. Bu da arkadaşlar bunu da halam vermişti. Böyle yeşil bir bilezik. Bu da aynı şekilde halam vermişti. Böyle aslında biz bunu genellikle oyunlarda kelepçe olarak falan kullanıyoruz. Tamam, burası da geçti, bitti. Buraya, bu arada bunları diyeceksin şimdi neden buraya koymadım bileziklerin olduğu tarafa. Sığmıyorlar arkadaşlar. Alaka düşüyorlar. O yüzden buraya koydum. Şimdi burada iki tane cüzdanım var arkadaşlar. Biri şöyle bir şey. Biri de böyle küçüklüğümden kalma bir cüzdan. İçlerinde bir şey yok zaten. Bir tane aseton var pembe renkli. Ve bir tane de gözlüğüm var. Bu kadardı burası.
Created with free version for non-commercial use.
Ee, buraya kadar sürem yeter mi? on dakikada olmuş. Burası bir dakika sürerse sürem yeter. Bu arada bir tane arkadaşlar parfümüm var Oriflame'ın. Annem bize vermişti. Ben çok istiyorum parfüm falan. Kokusu çok güzel. Tavsiye ettiğim bir parfüm türü. Başka parfümüm yok onun dışında. Sonra burada lip balmları falan var arkadaşlar. Ve daha önceden daha çok vardı ama e, bitiyorlar gitgide. Şöyle iki tane Oriflame'ın lip balmı var. İkisini de annem vermişti. Bunu bir hediye olarak vermişti sanırım ikisini de, öyle hatırlıyorum. Böyle. Bir tane gene Oriflame'ın e, Rapunzel'li bir dudak nemlendiricisi var. Bu çok az kaldı. Melike'nin de vardı arkadaşlar. Melike'ninkisi de küflendi mi ne oldu işte böyle siyah siyah şeyler çıktı, zarar vermesin diye attık çöpe. Sonra bir tane böyle e, Lips Colic var. Lips Colics mi diyorlar? Lip Go Goes. Lip Goes'muş. Azra arkadaşıma bana hediye etti. Böyle mini bir dudak e, parlatıcısı mı diyeyim öyle. Çok güzel. Ay.
Çok sevdiğim bir dudak parçası. Böyle ruju falan üstü çok güzel duruyor. Bir iki tane birbirinden almış oldum. Böyle çok güzel kokan iki dudak nemlendiricisi arkadaşlar. on lira almıştım bu ikisi. Bu arkadaşlar çilekli ve hani bir de satılan e, şey sakızlar var ya, o da çileklisi gibi kokuyor. Bu da e, avokado ve ananaslı ve bu da aynı şekilde orada satılan karışık meyveli gibi kokuyor. Müthiş kokuları. Bayıldım yani ben bunları. Size tavsiye ediyorum. Almanız çok iyi olur.
Created with free version for non-commercial use.
Evet arkadaşlar, bunları da koyuyorum ve videomuzun sonuna geldik. Şimdilik ikinci parti görüşmek üzere. Hmm, şimdi şunları diziyorum. İkinci partide kolyelerimi, bileziklerimi, yüzüklerimi bir de e, küpelerimi yetiştirmeye çalışacağım. Şöyle dolabı da göstereyim. Tekrardan. Böyle de şey diğer takıları bulunmakta. Sonra bunların da videosunu çekeceğim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı like atmayı unutmayın. Eğlenceli kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere. Şimdilik.